Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Roblox'ta nasıl arkadaşlık silinir onu göstereceğim. Bilmeyen arkadaşlarımıza gösterelim bakalım. İlk önce Roblox'a giriyoruz. Abi arkadaşım var bu arada yüz sekiz tane. Ee, o zaman e, mesela e, mesela birisini çıkaralım. Mesela şunu çıkaralım. R V R ve Girl. A. Dur bekle. Ha, A A O. Dur şöyle gidelim bak. Ha tamam, artık görebiliyorum. O R F Girl. Tamam, gönderelim. Hadi. Hadi. Ha arkadaşlar, ben yanlışlıkla şuraya yazmışım, pardon. <laughs> Yani yine şeyim tuttu. Ha tamam. Ha tamam. Şey. Adı neydi ya? Unuttum adını. Tamam neyse, hadi bakalım. Ee, bunları neden aldım? Çünkü e, ne yapayım? Türk arkadaşlar bulamıyorum arkadaşlar. Türk arkadaşlar da e, nerede bulurum onu bilmiyorum. Neyse, uzatmadan şeye başlayalım. Neredesiniz? Neredesiniz? Neredeydi o? Hı. Ha evet, burada. A R pardon, F nerede? Pardon, Girile birleşik olacak. Hmm. Şimdi arkadaşlar bunun üstüne basıyorsunuz. Evet, basıyorsunuz.
Hı, evet. Buradan buna basıyorsunuz. Ee, yine buna basıyorsunuz. Ve artık arkadaşınız piu gidiyor. Evet. Pardon, gidiyor mu geliyor mu? <laughs> Ha, evet gidiyordu. Evet, şu anda bir oyuna çıkıp girelim. Hatta evet, şu bir oyuna çıkıp girelim. Nerede yani oyun nerede? Buradan da silelim. Hemen girelim. Bakalım arkadaşımız duruyor mu durmuyor mu? Yani yüz sekizdi bu sefer. Acaba yüz yedi mi olacak yoksa duracak mı? Evet arkadaşlar, arkadaşımız gitti. Evet arkadaşlar, böyle arkadaşımız çıkarıyor. Ee, arkadaşımız nasıl geliyor onu gösterelim ilk önce. Ee, ikisini de gösterelim bu arada. Ne yapalım artık? Zaten biliyorsunuzdur yani. Bilmiyorum. <laughs> Mesela hangi oyuna girelim? Ee, şuna girelim. Megafon Obby'ye girelim. Bu arada arkadaşlar ben Megafon Obby'yi e, geçmiş miydim bilmiyorum. Bu Megafon Obby miydi bilmiyorum. Galiba buydu. Evet. Yok, bu Megafon Obby değildi. Bunun videosunu <laughs> çekerim. Ay ne kadar küçüğüm. Ha, küçük değilmişim. Evet arkadaşlar, mesela ıı, Türk birisine şey atalım. Sayna var. Türk kişi yok yani. Sayna ıı, birazcık daha şey gibi geldi. Evet arkadaşlar, gönderdik arkadaşımıza şeyi. Research Center, yani e, şu anda e, geliyor arkadaşımız. E, arkadaşlarımızı kabul etti mi? Hayır arkadaşlar, arkadaşlarımızı kabul etmedi. E, burada da Send diye bir şey varsa e, Send diyordum. Evet. Bir daha gönderelim. Şu an göndermiş bulunmaktayız. E, ve daha yeni kabul etmedi tabii ki de. Hadi bakalım. Yine attık. Şöyle bakalım. Bakın res send send diyor ya. O yüzden bu böyle durursa reset send diye, o zaman arkadaşlığımız bitmiştir demektir. O yüzden dur şu turu geçeyim de ondan sonra şey yapayım. Aa, pardon, burada mıydı? Neyse hadi. Şundan da bir tane ıı, şey yapalım.
Tamam hadi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.